Şey cips paketini açar ya diye adam maymun olsa daha iyi güzel açar. <laughs>
<laughs> Oo, 3 takım gördüm. Bakayım bounty alabilir miyim?
Bu ne lan?
Aşağı indiler.
Adam var ben. Bende bir takım var. Bakayım kaç kişiyi alabilirim.
Kaç <laughs>
Bak.
Bir tanesinin zırhını kırdım zaten.
Şu bir. Çaldım.
Gerisi sizde.
2.
Muhammed alıyor. Oğlum oğlum Muhammed. Al içine.
Ahmet yavaş kardeşim.
3. Burada arada biraz kaynadı ama olsun. Bu kadar götürenlik yapacak.
Murat'ı da mı vurdun?
Yok. <laughs> O da araya kaynadı abi.
Abi yana yana biri geldi ya, burada biri var.
Geliyorum abi. Abi işte.
Vurdu beni.
Adam çatıya çıktı la korkudan galiba. Yo. Nerede lan bu adam? Bende bir o roket salacaktı size.
O Rus çocuğu az daha durdu beni ya.
Sıkıyorum, sıkıyorum. Sık, sık. Benim alt kata biri var Mehmet.
Para az kaldı.
Abi çadırlara nasıl bir şey yapmadı bu şey ya?
İstek mi?
Para hazır.
Gel. Attım parayı. 2900.
Tam hatta tam kendisi.
Tamam attım.
O roketi kim? Para etti mi? Geleyim ben de.
Ha burada, ha bu tarafa atsana Mehmet drop'u. Ha burada adam var.
Azıcık daha para hazır.
Bu adam var.
Oğlum ben de sıktım sana.
Öldü o. Ha burada bir kişi daha. Hadi beyler, hadi hızlı olun Murat. E oğlum 3 tane kilim, 3 tane kilim olması lazım.
Geçti para.
Killer yok. Sokarım böyle oyuna ya. Geliyorum. Binkle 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 geliyorum havadan.
Yok uzaktayız biz.
Ha gördüm gördüm. Ulan.
Down. Down down.
Ulan Murat ne adamsın var.
Kapının orada down.
Hareket etme Murat, hareket etme. Kalk çık 1 2 3 kalk. Ha burada parçalanmışız oğlum. Abiye bak nereye sıkıştım.
Ha buradan sıkıyor.
Abi 30 mermili silahlar ne büyük eziyet ya.
Tamam. Oğlum armor yok lan. Aşağıya mı gideceğiz? Geliyor havadan. Down. Bana yazdı güzel.
Kulede.
Geliyoruz. Abi yeşil kim gidiyorum yanına Murat. <laughs> Bastırhane küçük deliğine. Geliyorum alt kat. Tamam geliyoruz. Geliyoruz. İki kişi var. O ses var. Ses var. Solda bir yerde. Üstte üstte çatıda. Ses var. Ses var. Geliyorum.
Ben de vurdu galiba.
Yok vurdum onu.
Vuramadı.
Delici attı biri. Adam var.
Ben attım onu.
Benim killeri çalıyorsun bu yavşak.
Yardım yardım. Ha burada biri var.
Kardeşim yardıysan sıkıntı yok. Yarıldıysan problem.
Yok abi onu da yardık. O yana indi. Oo alan geldi.
Fuck you.
O biri vurdu lan onu.
Bu köpek gibi geliyor alan.
Helal olsun.
Alan geldi. Gel atlama atlama.
Evi bastım.
Sola
Haydi işte.
O alana bak.
gideceğiz ya. Gelme o hızlı koş ha.
Alana bak ha.
Kontrol haydi.
Oo, kontrolüm geliyorum.
Aynen.
Bekle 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 bekle. Al, al. Munition box aldım da o yok.
Var gel.
Atla Murat atla.
Gel mermi.
Atla kardeşim. Kardeşim atla atla arkaya tutunursun ya.
Al munition box al. Sarı önde önde.
Ay aa. Drop niye ebesinin içinde?
Abi.
Oo, kulağımın dibinde bir şey geçti.
İstek olabilir abi.
Yok mermi.
Ben de adam. Ha burada yardım. Alt kat.
Nerede?
Nerede?
İleride. Ha burada.
Yok Allah.
Ha burada ha burada.
Ora neresi ya?
Ön tarafını sikeyim Mami. İlerisi. İleri değil.
İlerisi. Açtı. Al. Neredesin al.
Ha burada var, ha burada var.
Al. Nerede adam?
Basına gidelim ama Bounty'ye gidelim.
Fuck you, asshole.
Hadi dur tamam. U'yu basayım. Bekle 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 bekle.
Sarı kim? Kime sıkıyorsun Mehmet?
Al sana bu evi bastım.
Bu altından adam indi ya.
Sizde adam var.
Kulede kimse var mı? Murat sen ne yapıyorsun?
Ha burada.
Ha burada adam. Geliyorum geliyorum.
Nerede?
İki kişi. Engin abi alt kat. Ha burada burada burada. Ha burada burada. Üst kat. Birinci kat.
Acayla. Birini aldım. Biri beni aldı. Oha.
Gel abi almıyor ama.
Yataydı orada. Yataydı orada orospu çocuğu. Yatıyormuş orada orospu çocuğu.
Ha, öldü abi. Bir kişi daha var.
Evet,
Üstten giriyorum ben.
Gir gir gir.
ben de öldüm kardeşim.
Haritada gözüktü.
Yok çatı boş ya.
Arkadaşlar beni lootlayın da gelince bir şey bulamayayım, tamam mı?
<laughs> Engin abi ama şey lazım. Eşantiyon var, malzeme lazım.
Ben direkt drop ben direkt
Benim
<laughs>
<laughs> Sen biliyor musun o kelimeyi Murat? Gel abi adam da gel.
Böyle bir kim var biliyor musun?
Adam var burada. Abla nerede gidiyor?
eşantiyon Fransızca.
Bu. Öldüm lan az daha. Bak adamlar.
I'll be back.
Ben kendime bir self alayım uşaklar, düşerim düşerim. Hatta şöyle yapayım size bir iyi snipe.
Nereden sıkayım? Lan nereden sıkayım?
Salladım iyi stack salladım uşaklar salladım.
Çok iyi.
Bakayım yiyecek mi? Yerse açtı. O iki tane bir daha. Down'um var down'um. Gir gir gir. Giriyorum giriyorum.
Hangi loadout'ta ya?
Arkamızda mı?
Oğlum. Oğlum bizim loadout nerede Murat?
Fuck you, asshole.
Bana gel bana gel, iki kişi var. Gemide iki kişi var. Üst kat. Murat yardım. 3 oldu.
Öldü.
Biri suya atladı.
Biri öldü.
Hadi wipe.
Tamam.
Kaçırmayın adama bakın haritada.
Ha burada.
Sudaydı suda.
Ha burada burada.
Suya atladı.
Hadi. Ha burada burada. Ha canım yok.
Oğlum pik değil lan.
Öldü abi.
Wipe olmadı. Biri geliyor havadan.
Öldü abi.
Kaçtı. Öbür tarafa kaçtı.
O alana korkarım öleceğim. Anam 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 anam. 100 la 100 100.
Airstrike geldi.
Geldi bana geldi.
Nereden gördüler lan? Nerede?
Aynen anne. Ha buradalar.
Fuck you, asshole.
İki kişi galiba.
Kötü yerdeyiz. Burası 8-8 gidiyorum ha. Başka?
Geldim uçaklar.
Beni lootladılar. Benim şimdi silahım kalmadı.
Fuck you, asshole.
Gel gel gel. Arkana.
Ne taraftan çıktınız?
Ha burada adam.
Çatıda.
Çatı tamam.
İki kişi de çatıda. Vurdular beni. Siz neredesiniz?
Şu bir.
Orada arkasında. Bitir.
Tamam wipe.
Alayım silahlarımı.
Al.
Şu.
Bir sel.
Ha burada self var.
Fire sale var.
Nothing clean, right?
Al drop aldım size tamam.
İner inmez selfini at.
Aldım drop. Al.
Drop ne yaktı?
Buyu bastım. Al Mehmet alsın da abi. Mehmet'in drop'u yok.
Ha buraya bir tane free şey bırakıyorum. UAV aldım bir tane. Bir tane de munition aldım.
Hacı Mehmet hızlı hareket etsin diye fark etmez. Ha buraya. Ha buraya bir mortal 5 kişi var. Gel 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 gel. 5 kişi var.
Alana niye attınız şeyi?
Kalsın abi o kadar olur.
Asshole.
Oğlum öbür alana atsaydın.
Siz de mi aldınız? Siz de mi aldınız? Drop. Tamam. Hartama insanlar iyi.
UAV'yi basayım ha, yerleri belliymiş. Oha.
Lan mortal benim mortal ya vuruyor. Ben de ben de ben de.
Bastım.
Murat ben de. Murat yardım Murat.
Bastım.
Aa, burada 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 burada. Hadi hadi hadi.
Yeşil giyeyim, yeşil yardım.
Neyse kilim var ya. Allah'a çok şükür.
Biriniz çatıda biriniz altta, niye dağıldınız hemen şimdi?
Abi alt kattan girdim ben Murat'ın. Murat çatıya mı çıktı yoksa? Ama Mehmetçiğim adam vuruyor. Vur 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 vur. Murat güzel güzel güzel. Sık sık kesme.
Fuck you, asshole.
Ben güzel canı sik. Murat senin bilgisayar kasıyor sanki.
Fuck you, asshole.
Bir dalgala...
Fuck you, asshole.
<laughs>
Sen... Yok lan seni izlerken.
Oğlum ne geliyor lan buraya? Niye patlıyor buralar? Şş, ne atayla buraya?
I'll be back.
Murat çekeceğim dedi ya.
Şş, ne atla buraya? Roket mi?
Ses var ses var ses var. Ha burada. Ha burada adam.
Altta kaya.
Ha burada adam. Ha burada. Ben drop çekeceğim ben. Beni.
Aynen alanda alanda.
Aa, beni koru beni koru. Drop çekmem lazım.
Bakma bakma.
Ha bunu vur, ha bunu vur. Ha burada.
Oradan çıkma şansları yok değil mi?
Ha burada abi.
Alttalar. Çıkabilir.
Ben al drop'u alayım da. Bakayım. Bak bakayım.
Çıkabilirler abi, burada çıkma yerleri var. Çıkma yerleri var, çıkabilirler abi buradan, dikkat edin. Alttan kurşun yiyebiliriz.
Çatıya geliyorum, koruyor beni.
Abi alttakiler çıkarsa alttaki gider uçaklar.
Çatıya geliyorum. Ne oldu?
Ne oldu Muratçım?
Right.
Tam down.
Adam orada la.
Vur. Vur, öldürdüm abi. Bu lan bu ne lan? Ya Allah belanı kaldır şu.
Nereden sıktı sana?
Cam, pencere şeyden, kapıdan kapıdan. Dur.
Pencere mi?
Aşağı kapıdalar, kapıda.
Kapı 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 kapı.
Şey.
Çatı çatı çatı. Sik sik. CR56 Amax. 10 numara. Kaydın mı? Beni kaldırın o zaman marketten bir ara.
Fuck you, asshole.
Kill almam lazım. Hadi çabuk.
Kill alman lazım.
Kill al çabuk, 10 kill. 10 kilomuz var.
Ha, oyunu kazanmamız lazım değil. Senin kill alman lazım.
Tabii kill almam lazım. Yeter de o kadar oyun kazanmamız. Lan ne sıkayım?
Adam orada gene.
Ne oldu kim içinde?
Güzel.
Güzel. Kaldır, kaldır beni. Marketten kaldır. Bir ara.
Adam geldi, adam geldi. Üste üste.
Sık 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 sık. Üste Murat. Murat korkudan atladı altına. Muratçım bas. Bas marketten bana.
Ne oluyor?
Adam gene burada. Ha buradalar. Buradalar. Buradalar.
Adamlar var çatılarda.
Buradalar.
Hepsini kaldır. Hepsini kaldır.
Camdan geldiler. Camdan geldiler.
Şimdi geliyorum abi.
Camdan mı?
Camdan şeyden abi yan tarafta şuradan şuradan.
Tamam enişte kaldır.
Bak ben geliyorum ama
Fuck you.
Zorlan vurdum onunla.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Tamam.
Geldim. Koruyun beni. Koruyun beni. Basayım.
Aldım.
I'll be back.
Ben drop çekeyim. Hani minişi bak.
Fazla parayı attım abi.
Param yetmiyor ki. Al mortal.
Mehmet al.
Aldım.
Al Mehmet silahlarını al. Al buradan.
Al mortal aldım. Ha buradan al lan mortali. Ben drop çekeyim. Pinkle. Pink. Tamam. <chuckles>
uçaklar bundan bir şey çıkacak.
Ha bunu da al.
Adamların üstündeyim.
Self çıktı, para çıktı.
Aa size sıkay galiba.
You're in the top three. Don't let up now. Precision airstrike standing by. Three squads left in the war zone. Stay alert.
Nerede adamlar? İki kişi kaldı da oyunda. Tamam. Güzel.
Bir.
Good work. That's how it's done.
<laughs>
La oğlum seni izlerken sadece kastı. Seni izlerken kastı. Seni izlerken kastı sadece. Mehmetler'de sıkıntı yok. Sende sıkıntı var oğlum.
Kabul de etmiyor yani.
Oğlum benim arkadaş
Eşantiyon. <laughs>
<chuckles> <chuckles> Hmm.
Ha bu ne ya? Bu killer ne? Bu Muratçığım ayıp ediyor ama.
42 kill.
Nedir bu? Bak bırak bu işleri. Senin 10 kilin vardı, benim 4 kilim vardı.
Ama hep
Sonradan geldim yarıştım senin.
aynen. Çaldı killeri.
Helal. Belli oluyor. Eşantiyon. Yaz bu videonun başlığı eşantiyon.
Bir alana bir bedava. <chuckles>